I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe.
Hepinize benden günaydın. Bugün dop dolu güzel bir gün geçireceğiz. Şimdi spora hazırlanıyorum. Benimle birlikte spora geliyorsunuz. Ondan sonra golf dersime gideceğiz. Ondan sonra arkadaşımla falan buluşacağız. Dop dolu güzel bir gün. Şunlar hala yorgun ve uykusuz olmam. Saçım, botoksum geldi. Arkadaşlar, overstimulated mi? Sı- çıkan saçımı şununla düzeltiyorum. Bu güzel bir option. Şöyle yaptığımda bu tarağı tabii yanıma da almam gerekiyor sanırım. Çünkü bütün gün bunlar bu şekilde çıkacak. Ay, kirpiklerimi bir düzelteyim. Bununla ilgili de bir anım var. Ben Sakarya'da üniversiteye gittim. Ve böyle kız yurtları vardır ya, yedi sekiz kişinin falan kaldı. Ben de iki kişilik bir odada yaşıyordum. O gün gün içerisinde kimse de fazla evde olmadığı için kapılar falan açıktı. Çok rüzgarlı bir gündü. Bir yandan hazırlanayım tabii. Ee, rüzgarlı bir gündü. Ve ben bunu yaparken kapı çarptı. Ve ben o refleksle birlikte bunu böyle kirpiklerim içindeyken çekmem bir oldu. Ve o gün bugündür şu şey benim travmam. Yaklaşık bir on sene sonra falan kullanmaya başladım. Ee, kötü bir anı benim için açıkçası ama yendim. Yüzüm çok kızarık görünüyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü makyaj yapmak çok istemiyorum. Belki bir hafif tint falan mı sürsem? Belki bir tint falan sürebilirim. Yüzüm şiş şiş ve hafif kırmızılıklar var. Gibi kirpiklerim bu şekilde daha oldu. Ve bu beni mutlu ediyor. Bununla mutlu olabilen bir ben değil de şöyle bir pro, e, protein. <laughs> Kaç aydır o kadar yememe içmeme dikkat ediyorum ki fondöteni protein diye seslendirdim. Şu şeyi kullanacağım. Fondöteni kullanacağım. Çok fazla olsun istemiyorum ama şu yüzümdeki kırmızılıklar da çok şey hoş durmadı. Hafif. Çok hafif. Ben makyaj yaptım diye de ortada dolanmak istemiyorum. Çünkü spora gidiyorum. Ama neden olmasındı? Değil mi? Neden olmasındı? Sizce de daha iyi değil mi? Yoksa pek bir farkı yok mu? No, yeah, I can show ya. Mm-mm. Oh, oh my. What the hell? What the hell? What the hell? What the hell? We're going. Saçma sapan ağzıma şeyler takılıyor, şarkılar takılıyor. Şu klimayı biraz şey yapalım. Ah, yol tarifi alacağız.
Golf dersinden sonra şöyle bir duş aldım, bir rahatladım. Sonra yaz makyajımı yaptım. Şimdi yemek yemeye gideceğim. Ondan sonra kahve içmeyi düşünüyorum. Planlıyorum da. Arkadaşımla olan planı iptal etmek zorunda kaldık bu şekilde. Şöyle bir elbise giydim. Makyajım da bu şekilde. Gidelim bir yemek yiyelim. All Saints'e geldim. Bir tane sweatshirt beğendim. Onu deneyelim. Böyle oldu. Şu an altımda etek olduğu için biraz tuhaf duruyor ama bence gayet güzel. Bu extra small olmasına rağmen hoş durdu. Bu markayı da seviyorum zaten. İndirimdeymiş. yüz on dolar görünüyor. Sanırım alacağım bunu. Şimdi sizi çok cutesy bir yere getirdim. <laughs> Burası bayağı tatlı. Hatta Instagram'a buradan fotoğraf atmıştım. Bayağı tatlı, bayağı güzel. Karşı taraf şurası otel ve oranın aşağısında, alt katında bir restoran ve kahveci var. Orada kahve içmek, yemek yemedim henüz ama kahve içmek çok keyifli. Şimdi oraya doğru gidiyorum. İnsanlar burada takılıyorlar. Zaten birazcık otelin bahçesi, birazcık da böyle bahçe vibe'ında. Bayağı güzel yani, biraz Avrupa'yı görünüyor bence. Yani şey, Amerika'dan birazcık farklı olarak Avrupa'yı görünmesi dikkatimi çekmişti benim buraya ilk geldiğimde.
O yüzden şöyle göstereyim size burayı. Turist gibi geziyorum bu. Alışveriş yapacağımı hiç düşünmemiştim <laughs> açıkçası. Ay, kendime o sweatshirt'ı aldım. Ve bayağı uyguna geldi. Ekstra yüzde yirmi indirim varmış. Onu da aldım. Şu arkamda gördüğünüz pembe binanın da çok güzel bir golf outfit mağazası olduğunu daha geçen hafta öğrendim. Yanından geçip geçip duruyordum fakat bilmiyordum golf mağazası olduğunu. Bayağı tatlı bir yer, içeride güzel şeyler var. Sokağa bak. Sandviçimi yedim, proteinimi aldım, meyve suyu içtim. Çok büyük bir meyve suyu fanı değilim fakat bugün böyle bir kendimi dehydrated hissettim. Herhalde spora gittim, golf oynadım falan derken böyle kendimi dehydrated hissettim. Yorgun ve böyle enerjimin çekilmiş olduğunu hissediyorum. Onu bir çözümlemem lazım. Yani fikriniz varsa bu spordan sonra neden bu kadar böyle gerçekten yorgun hissediyorum ve bunu düzeltmenin bir yolu var mı? Ama mesela magnezyum mu almam gerekiyor, vitamin mi almam gerekiyor, ne almam gerekiyor? Gerçekten bu konuda hiçbir fikrim yok. Enerjim çekilmiş hissediyorum. Bunun da bir çözümünü bulursam mükemmel olabilir. Real life, real life. İşlerimden biri de bugün sanayiye gelip arabamın yağını değiştirmekti. Spordan sonra bayağı yine bir yorgun hissettim ama hava da çok sıcak burada. Ama yine de geldim. Ee, yağ değişimini yaptıracağım. Ondan sonra arkadaşımla buluşacağım. Burada bir Rus kız arkadaşım var. Onunla plan yaptık. Bir kere Girls Night Out yapıyoruz. Böyle güzel restoranlara falan gidiyoruz onunla birlikte. Güzel kokteyller içiyoruz. Ben şey diye düşünmüştüm. Hiç üstümü hiç değiştirmem spordan sonra direkt çıkar işlerimi hallederim gibi düşündüm. Ama öyle olmadı. Eve gitmek zorunda kaldım. Sonra fark ettim ki ben bu kıyafette, spor kıyafetiyle nereye gidiyorum? Sonra eve gittim. Üstümü değiştirdim. Bir de böyle kahvaltı, öğlen yemeği, brunch yaptım. Dışarıda yemek istemedim açıkçası. Yağ değişimini yaptırdıktan sonra eve gidip duş alıp hazırlanıp ondan sonra kız arkadaşımla buluştum. Sizi de muhtemelen götürüyorum yanımda. <laughs> Hello. Aa, buradan kalkıp birazcık yürüyeceğiz ama Los Angeles baya baya boş. Çünkü yarın fourth of July, Amerika'nın bağımsızlık günü ve herkes şehri terk etti. Herkes bir yerlere gitti. Biz buralardayız.
Biz buralarda dolanıyoruz. Ama şey vardır ya hani bayramda İstanbul'u terk eder ya insanlar. Onun gibi bir şey yani. Burası da fourth of July öncesi herkes terk etti. Güzel oldu. Normalde burada araba park yeri bulmak falan bayağı zor. West Hollywood'dayız şu anda. Ne oldu ya? İnsanların terk etmesi böyle dönmese misiniz? Dönmese misiniz? <laughs> İstanbul'da vardı ya böyle söylerdik hani şey diye. Keşke gidenler dönmese falan derdik yani. Çok kötü bir şey ama durum bunun, bundan ibaret yani. Los Angeles'ın tadını çıkaralım. Park yeri bulabiliyorum rahat rahat. O yüzden hiç şey değilim yani. Çok memnunum şu anda durumdan. Arkadaşlar hepinize günaydın. Ben günüme pilatesle başladım. Instagram'dan takip edenler biliyor. Cuma sabahları benim pilates dersim var. Ee, benim için bir böyle güzel bir e, egzersiz oluyor. kırk beş dakikada falan bayağı güzel. Bu arada hava çok sıcak. Bayağı güzel egzersiz yapıyorsun. Yani birazcık da tam olarak pilates değil, böyle ağırlıklarla çalıştığın Lagree olarak adlandırıyorlar burada. Ağırlıklarla çalıştığın için tam benim böyle istediğim gibi bir egzersiz türü. Tam pilates değil yani. Aa, güzel bir pilates dersi yaptık. İlk defa kahvemi içmeden evden çıktım. O yüzden birazcık şeyim böyle. Kahve içmek istiyorum şu anda. Starbucks'a mı gitsem yoksa eve mi gitsem? Jeff uyanmış mıdır? Kahveyi Jeff yapıyor sabahları. O yüzden onu bekliyorum <laughs> genelde. Genelde onu bekliyorum sabah uyanıp onun kahve yapmasını. Acaba bir kahve alıp içsem mi diye düşünüyorum. Bilmiyorum, çok kararsızım. Dün akşamımız bu arada arkadaşımla çok güzel geçti. Ee, bir yerde oturup bir şeyler yedik. Ben salatamı falan çok beğenmedim bu arada. Salata yanlış geldi ama bir şey söylemedim. Öyle yedim. Bunun için bir daha bır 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 enerjimi harcamak istemiyorum yani. O şekilde yedim yani. Ondan sonra da çok güzel Los Angeles'ta Tao diye bir yer var. Oraya gittik. Bu arada yüzüm çok şey görünüyor. Şunu tekrardan ben bir takayım. Um, Tao diye bir yer var. Böyle e, restoran, bar tarzı bir yer. Oraya gittik. Orada birazcık e, Kadeh tokuşturduk vesaire. Gerçi arkadaşım I D'sini almayı unuttuğu için kız ona alkollü içki servis etmedi. O yüzden birazcık kötü oldu. Aslında kokteyl için gitmiştik ama tam istediğimiz olmadı gibi ama çok büyük sorun etmedi zaten kız kendisi de. Ee, kokteyllerimizi içtik, sonra ben eve geri döndüm. Zaten o kadar yorgun hissettim ki bilmiyorum sizde de aynı şey var mı ama ben akşam belli bir saatten sonra dışarıya çıkınca kendimi aşırı derecede yorgun hissediyorum. Ya mesela insanlar nasıl yapıyorlar? Ee, yani bütün gün evde durup böyle akşam altıdan yediden sonra çıkmak inanılmaz derecede şeyim yani. Ee, inanılmaz derecede üşengeç oluyorum. Size anlatamam yani. İnsanlar nasıl yapıyorlar? Onu şey yapamadım ben. Ben herhalde sabah insanıyım. O yüzden şey yapamıyorum. Akşam çıkınca biraz üşengeç, yorgun, böyle bir şey oluyorum. Bir tuhaf oluyorum yani. Ama sabah günüme başladığım zaman mükemmel, mük. Bugün de bu arada çok dolu, çok güzel bir gün geçireceğiz. Biliyorsunuz burada fourth of July, Amerika'nın bağımsızlık günü. Bir şeyler yapmak istiyoruz bugün için ama henüz planımız yok. Bakalım bir şeyler bulup yapacağız. Ben havuza gitmek istiyorum. Jeff de havuza gitmek istiyor. Umarım havuza gidebiliriz. Karşımda bir yer var mesela, et satıyor kasap. Önünde sıra var. Yaklaşık bir yirmi otuz kişi falan et sırası bekliyor. Buranın bağımsızlık günü olduğu için herkes mangal ve havuz yapıyor. Amerikalıların geleneksel bir durumu bu. Havuz ve barbekü olayı. Havuz kısmını yapabilirsek kendimi çok şanslı hissedeceğim. Barbekü kısmını da evimizde vesaire olmadığı için yapamayacağız ama ah bakalım güzel bir gün olacak. Sonra da muhtemelen şey yapacağız. Aa, sürpriz o. Şu gördüğünüz alışveriş açıkçası benim için bir staples oldu. Yani her geldiğimde bu yoğurttan, feta peynirinden ve yumurtadan alıyorum.
The one you wear like
Oh, I was thinking of tzitzit. Sorry.
uh the no the one.
Yes.
Şimdi havuzdan geldik. Birazcık dinlenme zamanı. Şu sesi seviyorum. This one is good. Ne deniliyordu ona? A S M R. A S M R yapayım size. Eve geldik. Bir şeyler yemeden önce Jeff saçını ve sakalını düzeltmek istedi. Ben de o saçını sakalını düzeltirken birazcık sakinleşmeye çalışacağım yani. Birazcık burada chill out time yapacağım. O yüzden laptopumu açtım. YouTube'dan bir şeyler seyrederim muhtemelen. Bu arada kendime bir croissant yaptım. Daha doğrusu ısıttım. Böyle bahçeli evlerde oturuyorduk. O zaman sepetlerin asıldığı, böyle birilerinden, aşağıdaki birilerinden bir şeyler istendiği zamanlar yani.
Bir tane poğaçacı amca geçiyordu ve o poğaçacı amcanın poğaçaları çok güzeldi. Böyle kese sa- kağıdına falan sarıp şey yapıyordu, sepetin içine koyuyordu. Biz de sepette çekiyorduk. Bunu yiyince de aklıma o günler geliyor. Gerçekten o poğaçacı amcanın poğaça kokusu var. Aman bu kruvasanı yesem aklıma o günler geliyor. O yüzden sizinle böyle bir anımı paylaşmak istedim açıkçası. Kruvasanımı yiyeyim, biraz keyif yapayım. Sizi tekrardan açacağım.
Dude, I tried calling, your phone doesn't work.
I know, I just told Megan.
<laughs>
It's not working.
No, turn that up.
Yeah.
Hello.
Yeah. We definitely are. Like the
Cover her ears. My ears already in.
See where they're going.